Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun dün akşam katıldığı doğum günü partisinden yepyeni video ve fotoğraflar getirdim. Birlikte doğum günlerini kutlayan Afra Saraçoğlu arkadaşının e, doğum gününe katıldı ve yepyeni karelerini paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın sevilen yüzü Afra Saraçoğlu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.